En iyi yiyecek ve içecekleri sıralıyoruz. Marshmallow ve sıcak çikolata. Hiç denemedim ama güzel olacağını düşünüyorum. Benim seveceğim bir tat. Doritos ve gazoz. Yani acılı Doritos severim ama aramam. <gasps> Patates kızartması ve milkshake. Patates kızartmasının olduğu hiçbir şeyin kötü olma ihtimali yok. 1'e koyuyorum. Aa, kahve ve donut. Kahvenin yanında ben var ya çiğ köfte bile yerim. Bana kahve verin yeter. Ben kahveciyim. Popcorn ve ice. Mısır ve buz. Olabilir. Aa, ben hamburger ve kolayı sevmem ama hamburger ve ayrana bayılırım. O yüzden bunu 10'a koyuyorum. Midemi ağrıtıyor. Bira ne ya? İçmem. Tacos ve horchata. Horchata'nın ne olduğunu bilmiyorum. Yabancı bir lezzet. Muhtemelen yiyemem. <laughs> O yüzden 8'e koyuyorum. Fried chicken ice tea. Aman tanrım, bayılıyorum. Tavuk var ya, tavuğa bayılıyorum. Pizza ve Pepsi. Klasik bir tat. O yüzden bunu da 3'e koyuyorum.